KALP. İnsan kalbi, yeryüzünün en mükemmel pompasıdır. Sol göğsümüzün altında hiç durmadan çalışan ve dakikada ortalama yetmiş kere ve her yıl yaklaşık otuz yedi milyon kere atan bir kastır. yetmiş yıl yaşayan bir insanın kalbi, hayatı boyunca iki buçuk milyar kez vuruş yapar ve yaklaşık üç yüz milyon litre kan pompalar. KALP, her atışında kalbi oluşturan kaslar büyük bir güçle kanı vücudun derinliklerine pompalar. Bu kasların gücünü daha iyi anlamak için yumruğumuzu saniyede bir kere olmak üzere sıkıp bıraktığımızda kısa süre içinde yorulur ve devam edemeyiz. Parmaklarımızı ve elimizi hareket ettiren kaslar birkaç dakika içinde yanmaya ve acı vermeye başlayacaktır. Buna rağmen KALP bir dakika bile dinlenmeksizin ömür boyu çalışmaya ve tüm vücuda kan pompalamaya devam eder. Yorucu egzersizler sırasındaysa kaslarımız daha çok oksijene ihtiyaç duyacağı için çalışma temposunu dakikada yüz seksen defaya kadar yükselterek pompaladığı kan miktarını artırır. Akıttığı kanı beş katına çıkarabilir. İnsan yapısı pompalar bir sıvıyı diğer tarafa pompalarken KALP aynı anda iki farklı sıvıyı iki farklı yöne pompalayan çok kompleks bir tasarıma sahiptir. Bir pompa normalde güç üreten motoru ve o motorun hareket ettirdiği mekanik kısım olarak iki bölümden oluşur. Oysa kalpte durum sıra dışı ve akıllara durgunluk verecek tarzdadır. Çünkü motor da pompa da kalbin ta kendisidir. Kalbimiz hayati bir öneme sahip olduğu için elbette en çok korunması ve muhafaza edilmesi gerekli olan bir organdır. Bu sebeple vücudun en güvenli yerine göğüs kafesinin içine yerleştirilmiştir. Göğüs kafesini oluşturan kemikler, kalbi her türlü darbeye karşı adeta bir zırh gibi korur. Şimdi bir düşünelim. Bu et parçasını durup dinlenmeden dakikada yetmiş kez, hayatımız boyunca iki buçuk milyar kez çalıştıran kimdir? Ana rahminde bir et parçası olarak yaratılan bu kalbi çalışması için hiçbir sebep yokken ilk defa çalıştıran, sonra da ömrümüzün sonundaysa yine durmasına hiçbir sebep yokken birden durdurup vazifesini sonlandıran kimdir?